Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Kültürel Bakış kanalımızda faaliyetlerimize devam ediyoruz. Tarihi edebi şahsiyetleri çekmeye ve e, ileride inşallah daha da başka alanlarda faaliyet göstermeye devam edeceğiz. E, geçen hafta Şeyh Şamil Hazretleri'ni işlemiştik. Onun kahramanlık mücadelelerini, İslam'a olan katkılarını işlemiştik. Bu hafta ise e, Ertuğrul, günümüzde çok popüler olan bir konu, Ertuğrul Gazi ve Ulu Çınar'ın kökleri, yani Osmanlı Devleti'nin çekirdeği sayılan ilkelerini işleyeceğiz. Tabi Osmanlı Devleti'ne giremeyeceğiz ama Osmanlı Devleti hangi ilkelere uyup altı yüz yıl yaşadı, bunları anlayacağız. Tabi Ertuğrul Gazi'yi anlatmadan Osmanlı'yı anlamak mümkün değil. Ama yine de yine kanalımızın formatı gereği tadımlık bir video çekeceğiz. Ee, İnşallah faydalı olur. Ee, sözlerime giriş mukaddime kısmını noktalayıp başlıyorum. Ertuğrul Gazi babası Sungur Tekin'dir. Ertuğrul Gazi Kayı boyuna mensuptur. Öncelikle şunu belirteyim. Ee, Osmanlı Devleti Kayı boyuna mensuptur. Bunun e, buna mugayir, buna aykırı bazı sözler sarf edenler oluyor. Ee, Osmanlı Devleti'nin Kayılardan olmadığını söyleyenler sadece batılı tarihçilerdir. Ee, kuruluş dönemindeki, Osmanlı Devleti'nin kuruluş ve önceki dönemlerdeki yazılan tarih kitaplarına baktığımızda şu kitaplar: Neşri Tarihi, Aşık Paşazade Tarihi, Ruhi Bey Tarihi, Behçetü't Tarih gibi kaynaklar ve birçok kaynak, aynı zamanda kuruluş döneminden sonra yükselmeye doğru şu kaynaklar: Kemal Paşazade, İdris Bitlisi Tarihi ve Hoca Saadettin Tarihi, bütün tarihler, tarih kitapları Osmanlı Devleti'nin Kayı boyuna mensup olduğunu söyler. Yani bu bunda hiçbir e, yanlış yoktur. yüzde doksan dokuz oranında eminiz. E, ben araştırdım bu konuyu. Osmanlı Devleti Kayı boyuna mensuptur. Kayı boyunun hikayesi tabi Ertuğrul Gazi'nin babasıyla başlıyor. Babasının ismi Gündüz Alp. Aslında dizilerde Süleyman Şah olarak gösterildi. Tabi daha tam e, Gündüz Alp denmiyor. Süleyman Şah da deniyor. Diğer isim ama e, tabi konumuz Süleyman Şah değil, Ertuğrul Gazi. Ama e, Ertuğrul Gazi anlatmadan önce Süleyman Şah'la e, Gündüz Alp'in Kayı boyunu anlatmamız lazım. Kayı boyu Orta Asya'da e, ikamet ederken o dönemde İslam ülkelerini kasıp kavuran Moğol zulmü vardı. Moğol istilası vardı. Moğollar bütün İslam memleketlerini yakıp yıkıyordu. Oraya e, girdikleri yerlere zulüm getiriyorlardı. İnsanlara işkence ediyorlardı. Kadınlara tecavüz ediyorlar. Evleri yakıp yıkıyorlar. İnsanları öldürüyorlar. Dillerini kesiyorlardı.
Ve e, Kayı boyu da Moğol istilasından kurtulmak için Selçuklu topraklarına gitmeye karar verdi. Büyük Selçuklu Devleti de artık yıkılmaya yüz tutmuştu. E, Kayı boyu da Anadolu'ya doğru, Moğolların rahatsız edemeyeceği bölge olan Anadolu'ya doğru gitmek istiyorlardı. Önce Amuderya'ya vardılar, yani Ceyhun Nehri'ne. Daha sonra e, Oğuzların yoğun olarak bulunduğu Aral Gölü'ne geldiler. Daha başlarında şu an Gündüz Alp var, yani Süleyman Şah, Ertuğrul Gazi'nin babası. E, Aral Gölü'ne geldiler. Aral Gölü'nde bir müddet durduktan sonra oradan Horasan'ın kuzeyine, Horasan bildiğiniz gibi Türk yurdudur o dönemlerde. Hala da Türkler yaşar. İran'da bulunuyor şu anda. Horasan'a geldiler. Horasan'dan Karakum Çölü'ne, Karakum Çölü'nden de Merv yoluyla Ahlat'a, şu anda Bitlis'te bulunan Ahlat'a geldiler. Ahlat'ta baktılar ki orada yine Moğollar Anadolu'ya kadar, Anadolu içlerine kadar gelmişler ve e, buradan da Erzincan'a doğru yola koyuldular. Gündüz Alp e, liderliğindeki Kayı boyu. Erzincan'ın Pasinler Ovası'na geldiğinde e, Pasinler Ovası'na yaklaş, yaklaşan yerde Sürmeli Çukuru'nda Gündüz Alp yani Süleyman Şah vefat etti. Tabi Fırat Nehri'nde de vefat ettiği söylenir. Boğularak vefat ettiği söylenir. Ee, Süleyman Şah vefat ettikten sonra, yani Gündüz Alp vefat ettikten sonra Kayı boyunun başına Ertuğrul Gazi geçer. Ertuğrul Gazi e, batıya gitmek ister. Batıya, batı taraflara, Anadolu'nun içlerine gitmek ister. Ancak kardeşi Sungur, e, Sungur Tekin ve Gündoğdu e, batıya gitmez ve Ahlat'a geri döner. Bitlis Ahlat'a geri döner. Ve e, Ertuğrul Gazi Dündar, kardeşi Dündar Bey ile birlikte bir kısım insanla batıya doğru hareket eder. Kardeş, diğer iki kardeşi Sungur Tekin ve Gündoğdu abileri Ahlat'ta bir kısım insanla onlar kalır. Yani boy bölünür. İnsanlar Kayı boyu bir kısmı batıya gider, bir kısmı doğuda kalır. Ee, batıya doğru giderken Ertuğrul Gazi ve Kayı boyu Sivas yakınlarında Selçuklu Devleti'nin e, bir savaşına rast gelir. Bak, Moğollarla yapılan bir savaşa rast gelir. Moğollarla yapılan bir mücadele rast gelir. Bakar ki Selçuklular Moğollara yenilmek üzere darmadağın oluyorlar ve e, askerleriyle savaşa girmeye karar verir. Ben bu konuyu hazırlanırken şu iki kitaptan faydalandım. E, Kemal Arkun'un Osman Gazi Han, bunun tabi Ulu Çınar'ın Kökleri kısmını buradan anlat anlatmak istedim. Diğer kısımları da Kayı kitabından faydalandım. Bazı kısımlarında ve o savaşı da buradan size okumak istiyorum. Çünkü Ertuğrul Gazi'nin bizzat sözleri var. Diyor ki, Hey gaziler! Cenge rast geldik. Yanımızda kılıç taşırız. Korkak gibi gitmek erlik davası değildir. Ne yapalım diye sorar askerlerine Ertuğrul Gazi. Askerler de der ki, mağlup durumdakine yardım etmek çok zordur. Bir kısmı tabi, hepsi değil, bir kısmı der ki mağlup durumdakine yardım etmek çok zordur. Kendimizi tehlikeye atmayalım der. Ertuğrul Gazi de buna, bu söze karşı çıkar. Bu söz merdaneler kelamı değildir. Yani kahramana yakışmaz. Erlik zor durumda olan kardeşlerimize yardım etmektir. Yani Selçukları kardeşi olarak görüyor. Zaten Selçuklar da aynı amaçla, Kayı Boy da aynı amaçla. Hepsinin amacı aynı. Dini yaymak amacı. İşleri kolay olsa yardıma ne gerek var? Haydi bu dar günde Hızır gibi bir çarelerin imdadına yetişelim. Yani çaresizlerin imdadına yetişelim diyor. Beylerinin bu sözleri üzerine Kayı yiğitleri kılıçlarına el attılar. Şahin'in kargıya girdiği gibi Moğolların içine daldılar. Kılıçları şimşek gibi çakıyor, her alevinde bir Moğol'un yıldızı sönüyordu. Şimdi galipler mağlup, mağluplar ise galip olmuştu. Az sonra Moğollar selameti bulup kaçtılar. Meğer Kayılar yardım ettik, meğerse Kayıların yardım ettiği birlik Sultan Alaaddin'in birliğiymiş ta kendisinin. E, tabi Moğollar kaçtılar, savaş sona eriyor, yani mücadele sona eriyor. E, Ertuğrul Gazi Sultan Alaaddin'in yanına çağrılıyor. Tabi az önce Moğollara karşı volkan gibi, şimşek gibi çakan Ertuğrul Gazi e, Sultan Alaaddin'e çok büyük hürmet gösteriyor. Efendi, çok efendi duruyor yanında. El pençe divan derler ya, aynen öyle duruyor ve e, sultanın elini öpüyor. Sultan asil boylu, pehlivan yapılı, alnında saadet nurları parlayan bu genç muharibi hayranlıkla süzüyor ve alnından öpüyor. Sonra batı, ce- batı cephesini, e, batı cihetini işaret ediyor. E, Söğüt'ü kışlak olarak, Domaniç'i de yaylak olarak size verdik diyor. Tabi bu yaylak kışlak mevzusunu e, mesela ben eskiden bilmezdim. Ben memur çocuğuyum. Öyle e, hep biz birçok yere gittik ama öyle köy, köylü köyün güzelliklerinden, köyde yaşamanın iyiliklerinden, güzelliklerinden bir yayla hayatı hiç bilmeyiz, hiç görmedik. Bunu kendimde bir eksiklik olarak hissederim ama üniversite hayatımda bazı arkadaşlarımdan bu yayla, ova, oba hayatını çok iyi öğrendim. Yani anlatırlardı. Hatta bir abimizin e, köyüne de öyle bir ziyarete gitmiştik. Yaylasına falan gittiydik. Yayla yazın e, halk oraya serin olduğu için oraya göç ediyor. Kışın ise kışlak olarak e, şu an insanlar köyde veya ilçede kalıyorlar veya ilde neyse. O dönemde onlara Domaniç'i, Domaniç biliyorsunuz Kütahya'da bir dağlık bir alan. Kütahya'da Doman, Kütahya'nın Domaniç'ini e, yaylak olarak, Söğüt'ü ise kışlak olarak veriyor. Bu konu üzerinden de mesela ikisi arasında kalan bir yer var, Bozüyük diye. Ben de şu an orada görev yapıyorum. Gerçekten benim bulunduğum yere de bu konu çok ithafta bulunuyor. Gerçekten Söğüt'e de yakınız inşallah. Ertuğrul Gazi'yi bir gün ziyaret eder, dua ederiz. E, konumuza devam edelim. Tabi Ertuğrul Gazi e, obasını oraya yerleşiyor ve e, orada halkını koruyup kolluyor. Fakirlere yardım ediyor. Dul kalanlara sadaka veriyor. E, Hristiyanlara iyi davranıyor. Onlara İslamiyet'i sevdiriyor. Öncelikle. Halkını e, etraftaki canilere, haydutlara karşı koruyor. Bizanslara, Hristiyanlara karşı da koruyor. Bizans tekfurlarına karşı koruyor. Tekfur demek bildiğiniz gibi Türklerin Anadolu'da beylikleri var. Tekfurlar da Bizansların beylikleri gibi e, düşünelim. Tekfurları Bizansların Bizanslara bağlı oluyorlar. Aynı amacı güdüyorlar. Tekfurlara karşı e, halkını koruyor e, Ertuğrul Gazi. Karacahisar Kalesi'ni mesela fethediyor. İznik, İznik Rum İmparatorluğu'na karşı Karacahisar e, Kalesi'ni Sultan Alaaddin'le beraber savaşırken Sultan Alaaddin Moğolların Ereğli kuşatması sebebiyle Ereğli'ye doğru dönüyor ve tek başına, e, tek başına derken kendi askerleriyle beraber e, Karacahisar Kalesi'ni fethediyor ve artık Osmanlı Devleti'ni e, temellerini atmış oluyor. Ve tabi doksanlı yaşlarda, doksan iki doksan altı yaşlarında fe, e, vefat ediyor Ertuğrul Gazi. Onun birçok özelliği var. Burada anlat anlat bitiremeyiz. bin iki yüz seksen bir yılında vefat ediyor. Ee, ondan sonra oraya gelen, e, tabi o dönemlerde Selçuklular da yıkılmak üzereydi. Ee, ama alimler, erenler yeni bir devletin kurulacağını müjde ediyordu. O da Osmanlı Devleti bildiğiniz gibi. E, biliyorsunuz Ertuğrul Gazi'nin en büyük amacı orada İslamiyet'i sevdirmek, dini yaymak ve memlekete nizam vermek. O yüzden alimlere, velilere çok iyi davranıyor, ilim ehline. Hani her nerede işitirsen bir ehli ilim, göster ona rağbeti, rağbeti ikbali hilm diye bir söz var ya, ona tam ona uyarak ilim ehline itibar gösteriyor. İlim ehline bakıyor, ona yumuşak davranıyor. Zaten Osman Gazi'ye de nasihatleri arasında bu. Fethettiği yerlere camiler, medreseler yaptırıyor. E, hastaneler, yollar, köprüler, çeşmeler yaptırıyor. E, ve denizleri, diyarları, ülkeleri, iklimleri, kıtaları açan muhteşem bir devletin köklerini kazıyor. Şöyle bir söz var.
Er odur ki dünyada koya bir eser, esersiz kişinin yerinde yeller eser. Bu söz Barbaros Hayrettin Paşa'ya ait. Tabi bu söz Ertuğrul Gazi'den üç yüz dört yüz sene sonra söylenmiş bir söz ama aynı amaç o dönem, o dönemde de var. E, sen ölebilirsin ama öldükten sonra da ardında bir eser bırak. Bir oğul olabilir bu eser, bir kitap olabilir. Aklınıza ne gelirse insanların faydasına bir eser bırak. O da e, oğlu Osman Gazi'yi yetiştiriyor, eser bırakıyor. Osman Gazi de Osmanlı Devleti'ni belli ilkelere göre yönetiyor. Tabi Ertuğrul Gazi'yi anlat anlat bitiremeyiz. Ama burada tadımlık bir video çekiyoruz. E, tadımlık olduğu için de çok fazla da bir şey anlatamadık. Ama en sonda e, Osmanlı Devleti'nin yedi tane ilkesi var. Anayasa gibi. Bu ilkeye uyan her devlet dünyanın bir numaralı devleti olur. Gerçi Osmanlı Devleti'ni takip eden, yani bizden çok başkası örnek alıyor. Süper güçler mesela Osmanlı Devleti'nin tarihini çok iyi analiz ediyorlar. Osmanlı Devleti'nin temelleri var. Yedi madde deniliyor buna. Birinci madde şöyle. Allah'ın emirlerine muhalif bir iş yapma. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine uy. Zalim olma. Alemi adaletle şenlendir. Adaletli davran diyor. Allah için cihadı terk etme diyor. Ulemaya riayet et. Ki din işleri nizam bulsun. Dördüncü madde. Hadi hani az önce bir söz söylemiştik ya. Her nerede işitirsen bir ehli ilim, göster ona rağbetü ikbali hilm demişler. Nerede bir ilim ehli duyarsan ona rağbet göster. Ona yumuşaklık göster. Beşinci madde, bir, altıncı madde, bizim işimiz Allah yoludur. Allah'ın dinini yaymaktır. Yoksa kuru cihangirlik kavgası değildir. Memleket işlerini noksansız gör ve herkese ihsanda bulun, yardım et. İşte Osmanlı Devleti'nin, Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi'ye söylediği Osmanlı Devleti'nin anayasası, Osmanlı Devleti'nin kökleri, Ulu Çınar'ın kökleri niteliği taşıyan maddeler bunlar. Ee, gerçekten yani anlat anlat bitiremeyiz bu tarihi şahsiyetleri. Öğrendikçe de biz kendimizi iyi hissediyoruz. İnşallah bu videomuz da faydalı olmuştur. İleride inşallah e, mesela daha değişik konularımız olacak. Ben edebiyatla ilgili de şahsiyetleri anlatmayı düşünüyorum. Tabii ilmim yetmez ama ben de doğru kaynaklardan bakıp öğrenip size aktarmaya çalışıyorum. Mesela ileride şair merhum Nabi'yi çekebiliriz. Ee, Osmanlı Devleti'nde e, Osmanlı Hanedanı'nda hacı olan tek kişi Cem Sultan var. E, padişah olmamış ama e, Osmanlı Hanedanı'ndan biri. Fatih Sultan Mehmet Han oğlu. İleride onu çekmeyi düşünüyoruz. Nasrettin Hoca olabilir. Şeyh Edebali olabilir. Mesela Şeyh Edebali'nin Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda büyük rolleri vardır. Bu e, saydığım anayasa niteliğindeki maddeler, ilkeler hep böyle alimlerden gelmiş. Alimler üretmiş bunları. Osmanlı ulemaya, alimlere çok e, rağbet göstermiş, e, itibarda bulunmuş. Hep onların nasihatleriyle bu devlet payidar kalmış altı yüz yıl. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşım Kemal'le beraber e, faaliyetlerimize devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Esen kalın.